Günaydın canım.
Peki. Kardeşim hastayken kıskançlık oyunların çok sinir bozucu olmaya başladı biliyorsun değil mi?
Sen Merve'yi tanımıyorsun Şahin. Daha önce de yaptı bunu. Benim bütün arkadaşlarımla aramı bozdu.
Sence niye yapsın böyle bir şeyi? Hayır, derdi ne?
Bilmiyorum yani bilmiyorum ama gerçek bu. Yemin ederim ki. Ya kızın huyu bu huyu. Bütün ilgi alaka onun üzerinde olsun istiyor. Hep böyleydi zaten bu kız. Görmüyor musun? Gitmiş hemen şoförünüze sevgili olmuş kız ya.
Peki yeter. Ya ayağını burkmuş Efe de yardım etmiş. Ne var bunda? Ayrıca bu evde sana en çok yardım eden kişi Merve. Senin yaptığın nankörlük.
Abi. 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 Abi.
Oo, evine hoş geldin. Abini mi merak ettin? Merak etme. Abin iyi. Köşkte her şey yolunda mı?
Her şey yolunda merak etme sen.
Oh oh iyi.
Ama Merve olmasa daha da yolunda olacak. Söyle o kızına çıyanlık yapmasın. Bak geçmişte arkadaşlarımla aramı bozdu, şimdi de kocamla bozuyor. Bizden uzak dursun.
Benim kızım öyle bir şey yapmaz.
Sen yaptıysan o da yapar bence. Herkesle aramızı bozdun. Yapmadın mı?
İpekçim, sen başkalarına iftira atacağına kendine bak bence.
Sen de bana böyle öğüt vereceğine bence ilk bir kızınla konuş. Uzak dursun bizden.
Senin bu içindeki zehir var ya, sadece sana zarar verir, başkalarına değil. Bir yerde istenmemek ne demek ben çok iyi bilirim. Belli ki köşkte istenmiyorsun. Merve'yle de kavga etmişsin. Artık aranızda ne oldu bilmiyorum. Yani iyice köşeye sıkışmışsın. Ama ben sana yardım edebilirim eğer istersen. Sonuçta bir hukukumuz var seninle. Yandı, vallahi yandı, dur.
Ne oluyor? Ne yandı?
Allah kahretmesin. Ah, Allah kahretmesin, yandı vallahi. Oh, kokunun güzelliğine bak, vallahi gidiyordu börekler.
Ay, bunun için miydi telaşın? Ben de ev yanıyor sandım.
Bunlar var ya bunlar, şu an dünyanın en önemli şeyi. Al kokla bak, kokla.
Bildiğimiz börek işte ne değeri olabilir ki?
Sana yardım etmemi istiyor musun sen?
Börekle mi edeceksin gerçekten? Yani tarifle mi düzelteceğim kocamla aramı?
Bunlar Berna'nın yaptığı böreklerin aynısı.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Biliyorum işte, uzun hikaye. Şimdi asıl konumuza dönelim. Merve'nin o evden ayrılabilmesi için benim çok sağlam bir koza ihtiyacım var. O kozu da sen bana getireceksin.
Ne kozu? Ne getireceğim sana?
Ece'yi.
Delirmişsin sen. Bak vallahi delirmişsin. Ben bunu yaparsam o evden Merve'yi değil beni kovarlar biliyorsun değil mi?
Hiç kimsenin haberi olmayacak İpek. Ya çocuğu burada alıkoyacak değilim herhalde. Ya ben Ece beni sevsin istiyorum. Sen onu benim ziyaretime getir yeter. Ya ben bu börekleri niye yaptım sanıyorsun?
Ona zarar vermeyeceksin değil mi?
Saçmalama İpek. O benim yeğenim. Yuh artık yani. Ha sen ister inan ister inan ama ben hiç kimseyi kullanmaya çalışmıyorum. Ya ben E- Ece'yi düşünüyorum hepinizden daha fazla. Onun için çok üzülüyorum. Hem onu anlayabilecek tek kişi benim içinizde. Ben annesiz büyüdüm. O şu an annesiz büyüyor. Ya ne olursun onu bir iki kere ziyaretime getir. Onunla bir iletişim kurmamı sağla, bana yeter. Yani ilk fırsatta getirir misin? Ya belki benim de ona bir yardımım dokunur İpek.
Peki yani tamam da benimle ya da Merve'nin o evden ayrılmasıyla ne ilgisi olabilir ki Ece'nin?
Sana yardım etmemi istiyorsan bana güvenecek.